Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hepimizin muzdarip olduğu bir durumdan kurtulmak için, yani Android telefonlarımızda kullandığımız Pubg Mobile uygulamasını yavaşlığından, oyunda fazla kasmadan, sürekli donmadan şikayeti olan arkadaşlarımıza bu sorunu gidermek için elimden geleni yapacağım. Bu sorunu gidermek için bugün size bir program tanıtacağım. Programımızın adı Gfx Tool. Videonun alt kısmına Gfx Tool'un e, linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Gfx Tool programına bir giriş yapalım. Gfx Tool programıyla neler yapabileceğimizi, nasıl olacağını, hangi ayarlarla neler yapabileceğimizi görelim birlikte. İlk önce Gfx Tool'u indiriyoruz. Daha sonra Gfx Tool programını açıyoruz. Şu an bende ayarlar kayıtlı olduğu için ben direkt oyuna gireceğim. Ee, ilk önce şöyle yapalım. Oyuna ayarları yapmadan önce, Gfx Tool programı olmadan önce bir girelim. Nasıl? Kasıyor mu, kasmıyor mu? Nasıl bir e, fark var? Onu önce görmek için e, Gfx Tool programı açmadan giriyorum. Oyunun açılmasını bekleyelim. Hepimizin bildiği gibi Android telefonlarda Pubg Mobile Global Server biraz geç başlıyor. Ha, bizim e, önereceğimiz programda, bizim kullanacağımız Gfx Tool programında bunda bir değişim oluyor mu? Hayır. Açılışta bir değişim olmuyor ama oyun oynarken kasma ve donma durumlarında azami e, bir şekilde indirim yapıyor. Yani e, kesinlikle bir kasma ya da donmayı hissetmiyorsunuz. Telefonunuz yüksek meblağda olan telefonlar gibi çalışıyor. Şimdi ilk önce ayarlara bir girelim. Grafiklere bakalım. Grafiklerde orta ve düşük görünüyor değil mi arkadaşlar? Dengeli, dengeliye geliyor en yüksek. H D'ye ya da H D R, Ultra H D'ye geçmiyor. Ayarlar şöyle görünüyor arkadaşlar. Ben orta ve akıcıya getiriyorum. Tamam'a basıyorum. Şöyle çıkalım. Herhangi bir oyuna girelim. Kısa olması yeterli bizim için.
Şimdi oyuna girelim bakalım. Kasma donma var mı telefonda? Bu yeni hesap olacağı için botların çoğunlukta olacağı bir oyun olacaktır ama muhakkak bir kasma ya da donma göreceksiniz zaten. Şöyle, şöyle ekranı döndürdüğüm zamanki şu dalgalanmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu, şu dalgalanmayı hepimiz muhakkak şu an videoda görüyoruzdur. Bunu bir de Gfx Tool'u açtıktan sonra bir bakacağız. Bir etrafta dönüş yapalım. Resmen kare kare dalgalanıyor şu an. Bir de oyuna girsin. Maç başlasın. Zaten şuradaki o ağırlıktan hepimiz anlayacağız. Oyun ağır mı değil mi onu anlayacağız. Şurada bir yerde ben atlayacağım. Bakalım bir kasma donma nasıl? Şöyle uçakta olduğumuz zaman sağ sol yaptığımda nasıl yavaş sağ sol yaptığını hepimiz gördük. Bir hangarlara doğru uçalım bakalım. Arkadaşlar ben Gfx Tool programını yüklemeden önce benim telefonum çok kasma ve donma yaptığı için oyunu doğru düzgün oynayamıyordum. Sürekli e, ping yüzünden ölüyordum. Şu anda ise bu durum neredeyse yok gibi bir şey durumuna geldi. Yani internetten kaynaklı herhangi bir durum olmadığı sürece hızlı ölmüyorum ya da donma falan kasma olmuyor. Bu da oyunu zevkli bir hale getiriyor. Şu an bir şuraya bir girelim. Gerçek bir kişi karşımıza çıktığı zaman nasıl olacak? İnşallah onu deneyimleyebileceğiz oyun bitmeden ya da ölmeden. Bir bot falan bizi öldürmeden. Heh, tamam, şuradan bir silah da aldık. Bir bot mu var?
Evet, telefonumuz dondu. Gördünüz. Aşırı bir donma yaptı. Donma ve kasmanın doruklarını yaşadık resmen. Bakalım gerçek birisini görebilecek miyiz? Şu an zaten öyle bir kasıyor ki oyundan soğudum resmen. Eskiden nasıl böyle oynayabiliyordum onu anlamış değilim. Bunlar büyük ihtimal bottu zaten. Kasma ve donmayı zaten her anıyla yaşıyor gibiyim şu an. Bakalım başka birisini bulabilecek miyiz? Bulmasak şu an çıkalım diyeceğim. Büyük ihtimal daha fazla gerçek kişi ya da bot çıkmayacak buradan. Ses çıkarıp birilerini çekmeye çalışıyorum ama şu anda kimse görmüyor. Neyse. Bu kadarı bize yetti. Şuradan bir bomba bulabilecek miyim? Patlatsaydım adamı güzel olacaktı. Heh, burada bombayı da bulduk. Evet.
Ölmedik. Neyse, çıkış yapalım. Lobiye dön dedim. Oyundan tamamen çıkayım. Gördünüz arkadaşlar, bayağı bir kastı. Donma yaptı. Şu an ne yapıyoruz? Gfx Tool programımızı indirdik. Gfx Tool programımıza bastık. Oyuna giriş yapacağız. Ama benim söyleyeceğim ayarlarla giriş yapmamız gerekiyor. Şu an ayarları söylemeden rekleri, reklamları kapatarak oyuna giriyorum şu an. Şimdi bir bakalım oyuna mobil uygulamayla Gfx Tool programıyla girdiğimiz zaman neler değişiyor? Serileşiyor mu? Donma oluyor mu? Devam ediyor mu? Hızlandı mı? Bir bakalım. Sizden ricam arkadaşlar, bura-, buraları atlamadan her söyleyeceğim şeyi dikkatlice dinleyerek devam ederseniz sizin yararınıza olacaktır. Emin olun, atlayacağınız her bir saniye ya da salise e, bir şeyleri kaçırdığınızın farkına varacaksınız. İkinci defa video dinlemek istemiyorsanız tabii. E, Şimdi ilk önce ayarlar kısmına girelim. Neler geldi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz eskiden düşük ve orta vardı sadece. Şu an yüksek geldi. Aşırı yüksek geldi. Aşırı geldi. Hepimizin bildiği gibi akıcı ve aşırı e, durumunda telefonun donması en azami duruma geliyordu. Buraya basıyoruz. Tamama basıyoruz. Şimdi şöyle döndürdüğüm zaman gördüğünüz gibi donmadan neredeyse dönüyor. Şimdi bir de oyuna girelim. Bakalım donma kasma var mı? Umarım en ufak bir donma veya kasma olmadan oyunumuzu oynarız. Herkes görür ee, uygulamanın güzelliğini. Umarım sizler de yüklersiniz. Ayarlarınızı yaparsınız. Siz de bu şekilde oyununuzu oynarsınız. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok çok az bir kasmayla az önce kare kare neredeyse bir kasma oluyordu. Şu an renklerin netliğini, biraz daha ayrıntıyı, daha seri bir oyun akıcılığını görüyorsunuz. Bir bakalım neler yapabileceğiz. Bir oyuna girelim. Arapların çok sevdiği Pochinki'ye atlayalım birlikte. Bakalım Arapları görebilecek miyiz?
Arkadaşlar yani o dalgalanmadan neredeyse eser kalmadı diyebileceğim. Çünkü görüyorsunuz, güzel, kare kare olmadan ekran dönüyor. Okula mı atlasak? Neyse, geldik Pochinki'ye. Pochinki'ye atlayalım. Bir bakalım Pochinki'de neler var. Gerçekten Arapların sevdiği yer mi? Bir görelim. Gördünüz arkadaşlar. Grafikleri hemen yükledi. İnişimizi yaptık. Kasma en az olacak şekilde oyunumuza başladık. Evet, yeni adamların indiğini sesini aldım. Biri var yanımızda, bir bakalım. Nerede bu? Bir de şu tarafa bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, oyun biraz daha serileşti. Biraz daha etrafı görebilir olduk.
Oyunun biraz daha netleştiğini, oyunda kasmanın azaldığını görüyoruz. Bir bakalım. Bir herhangi bir kasmanın olduğunu görebilecek miyiz? Pek zannetmiyorum kasmanın olacağını ama yine de bir bakalım. Nerede bakalım bu? Bizim botçuk. Sağımda bir botçuk var gibi geldi bana. Bir bot daha sesi aldım ama ne taraftan duyamadım. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun biraz daha oynanabilir bir hale geldi. Az önceki o kare kare dalgalanmaların yerine güzel bir F P S ile oynanıyor oyun şu an. Şimdi oyundan çıkalım. Size hangi ayarlarla e, Gfx Tool'u başlattığımı göstereceğim. İlk önce G F X'i indirdik. G F X programına girdik. Hangi Pubg Mobile sürümünü kullanıyorsak, genel olarak bizim kullandığımız bir nokta on sekiz x Global yazan şu sol üst köşedekine bas, basıyoruz. Daha sonra bir reklam çıkıyor. Reklamı kapatıyoruz. Burada res-, Resolution yazan yere basıyoruz. Burada büyük ihtimal iki bin yüz altmış x bin seksen Full H D falan yazar. Onu biz bin yirmi dört yapıyoruz. bin yirmi dört x beş yüz yetmiş altı yapıyoruz ki telefon ayarı çok fazla düşüğe ya da çok fazla yükseğe çıkmadan ekranın kalitesini düşürerek daha fazla seri olmasına yardımcı oluyoruz. Bu graphics yazan yere de, e, smooth yazar, so smooth yazar. Biz onu smooth'a, e, getiriyoruz. So smooth'tan smooth'a getireceğiz. F P S yazan kısma da altmış F P S'e getiriyoruz ki telefon daha hızlı çalışsın. Anti-aliasing yazan yere enable yazıyor, e, enable'yi seçiyoruz. Color, e, Styles, e, yazan yere de istediğiniz klasik mi, colorful mu falan bunu siz kendiniz seçiyorsunuz. Ben renkli ekranı kullanmayı seviyorum. E, Rendering Quality yazan yere low yapıyoruz. Diğer yerleri geçiyoruz. Biraz aşağı geliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi Text'i default, Effect'i default, Environment'i default, e, Objects Load'u default, e, Foliage Load Distortion'ı default diye geçiyoruz. En aşağıda light effect yazıyor. Onu e, low, medium falan yapmıyoruz. Disable yapıyoruz. E, bir aşağısında graphics e, I P S, I P A yazıyor. Onu e, Open G'li yapıyoruz. O size kalmış. E, G P U yazanı enable yapıyoruz. Sesi de siz daha iyi kaliteli bir ses almak istiyorsanız burayı da ultra yapıyorsunuz. En son bu ayarların programınızda kayıtlı olmasını istiyorsanız e, Save Control yazan en aşağıdakini de enable yapıyoruz ki bu ayarları sürekli kaydetsin, sürekli bu ayarları yapmak zorunda kalmayasınız diye. E, yaptıktan sonra e, ak, ak, aç Cept yazan kısma basıyoruz. Reklamı kapatıp Run Game, yani oyunu başlata basıyoruz. Oyun geliyor. Böylelikle artık oyununuz eskisinden daha hızlı oluyor. Telefonunuzu yeni bir sürüm telefonla değiştirmişsiniz gibi daha rahat ve seri oynayabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hepinize yararlı bir video olacaktır. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Teşekkürler.